Abdullah'ın orada devinde takas ediyoruz. Onun şeyde devir bütün arka komisyon kıymet takdiri yapmış. Şurada bir devir
Çalıştır.
Çökme yapmasın diye güçlendirdik.
Çalıştı. Nasıl gidiyor, iyi mi? Allah kolaylık versin. Hep geldi mi tam?
Ee, bir şey, masamızı yeni düzenliyor Sayın Valim.
O, o kuma, kumanda işi de kolay. Tamam.
Bilgisayar neler geliyor yolda.
Tamam.
Çift monitörümüz oluyor burada.
Şimdi buradan nasıl yönetiyoruz? Mikrofonu da var. Buradan sesleniyorsun.
Burada iki tane monitörümüz oluyor, geliyor.
Tamam.
Burada tüm panolarımız da burada. İçerideki bölümde.
Çok güzel. Hafta testimiz tamamlanacak.
Son dakika almaz.
Önümüzdeki hafta asfaltımızı buradan almaya başlayacağız.
Bu Perşembe ya da Cuma üretim yapacağız Sayın Valim.
İnşallah haftaya kalmayacak Sayın Valim.
Çarşamba, Perşembe, Perşembe ya da
Perşembe ya da Cuma üretim yapılacak.
İnşallah Sayın Valim.
üret. Ama tesis çok güzel olmuş.
Oradan otomatik kendi istediği ağacı reçeteye göre çekip e, yukarıda işte şey olarak ıslahıyor.
Bir yuvarlan beton santralimizi kurduk, bak çalışıyor. Arkadaşlarım, yaklaşık üç ay önce beton santralimizi kurduk. Orası şu anda çok güzel çalışıyor. Bugün itibariyle de asfalt plentimizi, asfalt üretme merkezimizi kurmuş ve birkaç gün içinde de asfalt üretimine başlayacak. Burada hem sathi kaplama hem de sıcak asfalt üretimi yapılabilecek. Kıymetli arkadaşlarım, günde bin altı yüz tona çıkabilecek kapasitede son teknoloji ve en kaliteli asfaltları üretebileceğimiz bir merkezi kurduk. Bu, bu asfalt makinemiz Osmaniye'mizin yollarının, köy yollarının yapılması için bize olağanüstü bir katkı sağlayacak, olağanüstü bir yatırım oldu. Osmaniye'mizin önümüzdeki süreçte bütün köy yollarını Allah'ın izniyle sıcak asfalta kavuşturmuş olacağız. En kaliteli asfaltları yapmaya başlamış olacağız. Her gün özel idaremizi daha da güçlendirerek yolumuza devam ediyoruz. Beton e, plentimizden sonra asfalt plentini de kurmak bize büyük güç kattı. Ben bu santrallerin hem beton santralinin hem asfalt santralinin kurulmasında emeği geçen vali yardımcıma, İl Özel İdaresi Genel Sekreterime, bütün ekibime, buranın kurulumunu sağlayan e, firmaya çok teşekkür ediyorum. Osmaniye'mize hizmete Allah'ın izniyle en güzel şekilde hizmet sunmamıza en güzel şekilde imkan sağlayan bu santraller bize gücümüze güç kattı. İnşallah daha da güçlenerek devam edeceğiz. Osmaniye'mize hayırlı olmasını diliyorum.